Evet, evet değerli canlar, ben Ümit Yücel, Alex, Emi ve İlknur Yücel.
İlknur Yücel.
Bugün otuz bir sıfır beş iki bin yirmi beş ve Yunanistan Atina Akropoli'deyiz.
<laughs> Akropolideyiz. Evet, heyecanla söyledim.
Bakalım, bakalım, bakalım nasıl?
Çok güzel çünkü. Gezin, mutlaka gelin gezin.
Şöyle bir gezelim. Ucuz, fazla pahalı değil. Kişi başı otuz euro sadece. Ve bir saat boyunca geziyorsunuz efendim. Bakın hele şu etrafı bir görün hele, bakayım bir. Şöyle şuradan başlayalım. Şöyle bir çekelim. Şöyle. Neredesin? Neredesin hayat?
Aşkım kaçıramam.
Bazen gözlük takarak çekmek zorunda kalıyoruz çünkü güneş gözümü alıyor.
Ultraviyole ışınları yüksek.
Evet. Etraf değerli canlar. Hadi bakalım. Evet, Yunanistan Akropoli. Akropoli efendim burası. Ve bir insan seli var. Evet, görüyorsunuz efendim. Tam bir tarih var burada. Efendim.
İyi mi? Yüzüme hep saç geliyor.
Harika.
Çekemiyorum ki. Mahvoldu saçım. Kendi kendime resim çekiyorum şu an.
Buradayım.
Mama mama.
Picture, please. Guarda qua. Better hurry.
Evet, evet değerli canlar. Nasıl buluyorsunuz efendim gezilerimizi? Güzel mi? Excuse me. Evet işte bakalım şöyle güzel. Rüzgardan saçımız başımız darmadağın oluyor arkadaşlar ya. Evet. Nasıl hayatım? Nasıl?
Şey hayatım. Bayrağı
Evet, bizi izlemeye devam edin diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Atina'dan, Akropoli'den kucaklar dolusu selamlar gönderiyoruz herkese. Bizi yürekten seven herkese. Cillop T V'den ayrılmayın. Bizi izlemeye devam edin diyoruz.
Çok şey kaçırırsınız.
Abone olmayı unutmayın. Bak hiçbir yerde gözlüğümüz hiçbir tane yerde öyle kriz mriz yok. Haberiniz olsun. Bunu unutmayın. Kimse kendini kandırmasın abi kriz var filan diye. <laughs> Hoşça kalın. Anladınız siz.